Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. Deneyimizin adı dans eden mısırlar. Malzemelerimiz soda, 2 tane kavanoz, 2 tane kaşık kullanmak zorunda çok değilsiniz. Çünkü mısırı kaşıkla koymayabilirsiniz. O size kalmış. Su. Suyu da şöyle koyuyoruz. Burada kapağımız var. Burası bugün nükleer bölge. Çünkü sirke karbonat eşittir fokurdama demek olduğu için o yüzden bunu böyle tepsiye koyduk. Şimdi sodayı buna, oy, asit gibi ses çıkıyor. Şimdi. Evet, şimdi bir tane soda çok az geldi, görüyorsunuz. Mısırların daha iyi dans edebilmesi için bir tane daha soda koyuyorum. Şimdi alıyoruz. Şuradan. Mısır koyuyorum. Ondan sonra hemen kapağını kapatacağım. Bakın yukarıdan aşağı geliyorlar. Böyle güzel bir görüntü. Very very good. Böyle bir kenarda dursun. Bakalım videonun sonuna kadar dayanabilecek mi? Şimdi geldik nükleere. Evet, şimdi şu an bir büyüteçle bakacağız. Siz görebiliyorsunuzdur. Ben çok göremiyorum. Bir şöyle bakın. Aslında böyle çok gözükmez kameraya yaklaştığınız zaman. Böyle bir görüntü. Bakalım videonun sonuna kadar dayanacak mı? Şimdi geldik zurnanın zortladığı yere. Kollar sıvandı. Niye böyle bir şey koyduğumu zaten söylemiştim videonun başında. Sirke karbonat eşittir bu. Nasıl koyacağım?
Sirkemizi de koyduk. Şimdi son olarak şuradan mısır koyuyorum. İlk mısırları koyacağım. Sonradan bombamızı koyacağım. Zaten bu deneydeki en etrafı batıracak madde karbonat. Böyle dans ediyor mu? Yok. Böyle milim bile oynamıyor. Hadi bakalım. Şimdi biraz daha mısır koyuyoruz. Ondan sonra karbonat. Burası etrafa da saçıldı ama. Ve koyduk. Şurada yere düşen iki tanesini de koyalım. Ziyan olmasın. Atıp direkt uzaklaşacağım ve kapağını şöyle da şöyle tutayım. Direkt kapatırım. Şu kadar ya da biraz daha alalım. Tamamdır. Şu kadar yeterli. Allah! Bu. Neyse. Şimdi şu bir dinsin. Din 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 din. İyice kapattım. Ve bakalım ne olacak, ne bitecek. İşte bundan bahsediyordum. Yani böyle bir şey olabileceği için bunu koyduk ve oldu da. Bunlar böyle biraz daha döne döne bale yapıyorlar bunlar. Bunu da biraz daha döne döne yapıyorlar. Böyle bir görüntü. Evet, bu deney normalde bununla da yapılıyor, bununla da yapılıyor. İki farklı yöntemle yaptık. Hangisi daha iyi oldu? Bence soda. Hala dans ediyorlar. Ben azaldı tabii. O bayağı dibe çökmüş. Ama birkaç tanesi hala can çekişiyor. Bunu da yeni yaptığımız için bu o kadar kötü gitmiyor şu an tabii. Böyle bir deneydi bu da. Buna da bir kere büyüteçle bakalım. Bu sefer ben baktıracağım size.
Şöyle bir görüntü. Şu an büyüteçten bakıyorsunuz ha. Şöyle. Bir de buna son bir kez daha baktıralım ve kapanışı yapalım. Çalkalamayalım. Çalkalarsa kötü olabilir. Oo, bakın bakın bakın. Of, çok güzel gözüküyor. Öbürü sirke olduğu için o kadar iyi gözükmüyor. Ama bu güzel gözüktü. Ve kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve çana tıklamayı unutmayın. Aa, bu çok azaldı. Video beğenmeyi ve çana tıklamayı unutmayın. Bu tarz deney videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip ve yorum yapıp bunu bana gösterebilirsiniz. Hangisinin daha iyi sonuç verdiğini aşağı yorumlara yazabilirsiniz ve görüşürüz.